Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Bugün size güzel bir borsa tanıtmak istiyorum. Phemex borsası. İsmi de çok güzel. Singapur merkezli Wall Street borsacıları tarafından iki bin on dokuz yılında faaliyete başladı. bir milyon iki yüz bin yatırımcıya ulaştı ve hızla büyüyor. En etkili özellikleri kolay işlem menüsü, herkesin yatırım yapmasına olanak sağlaması, düşük işlem komisyonu ki binde iki seviyesinde ve premium üyelikte sıfır komisyon şansı, vadeli işlem platformu sunması, kullanışlı cep uygulaması en önemli özelliği. Dikkatimi çeken diğer bir özellik ise ismi oldu. Yunan mitolojisinde Feme, yani fama, şöhretin ve toplumun sesinin insanlaştırılmasıdır. Mex ise bildiğiniz gibi ticaret anlamına geliyor. Çok anlamlı ve güzel de bir ismi var Phemex borsasının. Şurada Phemex yazalım arkadaşlar. Evet, mevcut uluslararası borsalar içerisinde de önemli bir yerde bulunuyor. Ürünler bölümünde risksiz alım satım bölgesi var. Çok güzel bir bölge. Burada risksiz işlem yapabiliyoruz arkadaşlar. Riskimizi sıfıra indirebiliyoruz. Bu da güzel bir seçenek borsa tarafında. Diğer önemli özelliği ise premium üyelik. Burada arkadaşlar üye olduğunuzda ki üyelik ücreti yaklaşık olarak yetmiş dolar seviyesinde, bunu yıllık ödediğinizde bir yıl boyunca platforma herhangi bir komisyon ücreti ödemiyorsunuz. Bir aylık için bu ücret görüldüğü gibi on dolar seviyesinde, doksan gün için ise yaklaşık yirmi dolar seviyesinde bulunuyor. Bu da güzel bir özellik. Burada ücret ödemeden de premium üyelik kazanabilirsiniz. Bunun görüldüğü gibi üç tane farklı yolu var. Burada ayrıntılı ile gösteriliyor. Örneğin sosyal medya hesabı üzerinden Twitter'da takip ederseniz, ki videonun altındaki linkte vereceğim. Ve burada arkadaşlar takip edip tweet'i sabitledikten sonra üç arkadaşınızı etiketlediğinizde otuz günlük premium üyelik kazanıyorsunuz. Diğeri ise burada görevler var. Bu görevleri de tamamladığınızda burada yine otuz günlük bir premium üyelik kazanıyorsunuz. Oldukça güzel. Doğrudan satın almak için ise yetmiş dolar ödüyorsunuz ve bir yıl boyunca burada komisyon ödemiyorsunuz. Gerçekten çok harika bir durum. Ben şunu çok iyi biliyorum ki özellikle yüksek işlemlerde bir işlemde dahi yetmiş dolar ödeyebiliyoruz. Yani bu da oldukça düşük bir ücret eğer sık işlem yapıyorsanız, eğer girmiş olduğunuz meblağ yüksek ise.
Ve gelelim burada ürünler kısmında arkadaşlar kripto para kazanma. Şimdi kayıt olmaya başlayalım ki ben burada kayıt oldum. Örneğin burada arkadaşlar on bin dolar yatırırsanız bunun esnek hesapta yıllık yüzde yedi faiz uygulanıyor ve size getirisi arkadaşlar bir nokta doksan bir Tether, yani bir nokta doksan bir yaklaşık iki dolar seviyesinde bir e, kazanç sağlıyorsunuz gün itibariyle. Evet, yine yedi günlük esnek hesapta mevcut faiz yıllık bazda yüzde on seviyesinde bulunuyor. Ve burada arkadaşlar on bin dolarınız bir haftada size yirmi dolar seviyesinde bir getiri sağlıyor. Görüldüğü gibi bu kripto para kazanmanın en güzel yolu. Yani bir şekilde paranızı burada arkadaşlar e, Tether üzerinden stake ediyorsunuz ve bu esnek özelliği çok güzel. Yani istediğiniz zamanda ki burada faiz yüzde yedi seviyesinde bulunuyor. Çok güzel, istediğiniz anda paranızı buradan çıkarıp tekrar spot piyasada işleme koyabiliyorsunuz. Veya kullanmadığınız paranızın bir kısmı kaldı. Onu arkadaşlar burada stakeliyorsunuz ve kalıyor. Oradan da güzel bir kazanç elde ediyorsunuz. Ya da yine Türkiye'de mevcut bankalarda faiz oranları bildiğiniz gibi dövize yüzde birin altında ki vergileri falan da hesaba kattığımızda yüzde sıfır nokta beş seviyesine kadar bir getiri sağlıyor. Dövizde paranız durduğunda yani neredeyse getiri yok. Özellikle dövizinizi güzel bir şekilde değerlendirmek istiyorsanız bu platformu kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi paranızı yedi gün süre ile bağladığınızda size yıllık ortalama yüzde on getiri sağlıyor. Çok güzel bir özellik. Ve ben burada ne yaptım? Paramı yatırım hesabına aktardım. Ne kadar? İşte yaklaşık olarak arkadaşlar on Bitcoin civarında ki ve an itibariyle beş yüz doksan sekiz bin dolar seviyesinde. Bunu arkadaşlar burada yedi gün stakeledim. Tarihe baktığımızda e, Nisan ayının on altısında yani dün itibariyle burada stakeledim. Ve görmüş olduğunuz gibi ayın yirmi üçüne kadar burada kalacak. Bunun bana getirisi bir haftada arkadaşlar bin yüz kırk altı dolar olacaktır yedi gün sonrasında. Görüldüğü gibi oldukça da güzel bir kazanç sağlıyor. Ben bu Bitcoin'leri cüzdanda tutuyordum. Dedim ki cüzdanda duruyor, soğuk cüzdanda duruyor. Bari dedim bir şey getirsin bana, kazanç getirsin. Ve arkadaşlar burada yedi günlük periyotlarla burada paramı stakeliyorum ve bu şekilde güzel de gelir elde ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi haftalık bana getirisi bin yüz kırk altı dolar seviyesinde. Ne diyelim, Allah bereket versin.
Borsaya kayıt olduktan sonra da sizi bir sürpriz daha bekliyor. seksen dolara varan bir bonus kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Arkadaşlar benim referans linkim ile Phemex'e kayıt olursanız ayrıca elli dolar veya elli dolar karşılığı buradaki kripto paralardan birini, mesela bu Bitcoin olur, Ethereum olur, yatırırsanız yirmi dolar anında bonus kazanıyorsunuz. Yine işlemlerde komisyon ödememek için bir yetmiş dolar yatırıyorsunuz ve bir yıl komisyon ödemeden işlem yapıyorsunuz. İki ise orada menüde size anlattım. Sosyal medya hesaplarını paylaşıyorsunuz. Üçüncüsü ise şöyle menüde ürünler üzerinden gidiyorum. Premium üyelik. Referans bağlantınızı veya kodunuzu kullanarak bir arkadaşınızı Phemex'e üye olmaya davet edin. Hesabınıza sıfır nokta sıfır iki B T C'den büyük bir tutarda B T C yatırın ve arkadaşlar bin dolar üzerinde tek bir B T C vadeli işlemi tamamlayın ve burada arkadaşlar otuz gün boyunca ne yapıyorsunuz? Sıfır komisyondan faydalanıyorsunuz. Phemex kripto borsası için benim kayıt linkim, Phemex Twitter hesabı, Telegram hesabı videonun açıklama bölümünde bulunuyor. Ne diyelim? Hayırlı olsun. Bu arada benim kullandığım kripto para borsa sayısı onu geçti. Neden mi? Yeni fırsat oluşuyor arkadaşlar. Farklı menüler bana katkı sağlıyor ve en önemlisi her borsanın çeşitli dönemlerde çok güzel fırsat, kampanya, ödül ve bonusları oluyor. Onları da kullanıyorum. Yani hem güzel bir borsaya kayıt olacaksınız, hem Tuna Kaya güvencesi ile yeni fırsatlar yakalayacaksınız. Hayırlı olsun, güle güle kullanın diyorum. Ve bizi Twitter ve Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda dünya ve Türkiye'den önemli gelişmeleri, çeşitli yatırım araçları hakkında teknik ve temel analizleri paylaşıyoruz. Doğru ve kazançlı yatırım için çok sayıda veriyi analiz ediyoruz. Farklı bakış açısı, doğru karar ve kazanç için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Doğru karar için doğru haber, seçilmiş bilgi, güçlü veriler, özgür bakış ve iyi bir teknik analiz gereklidir.